Şimdi burun estetiği sonrası nelere dikkat etmek lazım? Aslında kısaca anlatmak istiyorum. Birincisi morluk şişlik olacaktır. Bunlar bir hafta 10 gün sürebilecek şeyler vardır. Bazen 14 gün kadar sürebilir. Bu arada güneşe maruz kalmamak, yani direkt. O yüzden güneş koruyucu kullanmak. Gözlük kullanımı eğer klasik ameliyat yapılmışsa, evet gözlük kullanımı 3 aya kadar kullanmaz ama koruyucu teknik kullanmışsak hemen kullanılabilir, sıkıntı yok. Çünkü burun sağlamlığını bozmamışız demektir. İkincisi yeme içmede herhangi bir sıkıntımız yok. Onun dışında banyo yaparken tabii burun üstünde atel olduğu zaman, yani bir alçı olduğu zaman ona su değmemesini istiyoruz. Bunun dışında herhangi bir önlemimiz fazla da yoktur. Yani tabii buruna 2 ay darbe gelmemesine çok seviniriz. Çünkü 2 ay tam burnun en azından sağlamlığını alması 2 ay sürüyor. Bu arada darbe almaması çok daha doğru olur. Ona dikkat etmek gerekiyor.